Madem cahilce bu işi yaptınız, Zülfikar Ağa'yı da aracı kıldınız, onun hatırına bu seferlik sizi bağışlıyorum.
Bağışlamak demeyelim de.
Yok yok, tam olarak bağışlamış değilim. Doğru söylüyorsun. O cahil sigara içmeyi bilmiyor. Sigara satmayacak. Sigaranın izmaritini bile ağzına almayacak. Tedbir alın. Hiçbirinizin ağzında hiçbir şey görmeyeceğim.
Sen hele o ağzındaki emziği çıkar öyle konuş. Devletin sütünü içtin diye kendini kurt zannetme. Açlıktan süt içen çakallarsınız.
Abdülhey, edepsizlik yapma.
Birader sen nasıl adamsın? Biri senin arkandan hırsızlık yapar. Biri senin yanında utanmadan it gibi havlar.
Selim!
Biz buraya problemi halletmeye geldik. Yeni problem çıkarmaya gelmedik.
Ne problem çıkaracakmışsın? Ateş olsan cürmü kadar yer yakarsın. Devlet seni kapının önüne koymuş. Git ite köpeğe racon kes. Onun için de bizden müsaade alarak. Ne o birader dikilip duruyorsun?
Çok gözümü korkuttun, esas duruşa geçtim.
Aferin. Hepinizi esas duruşa geçireceğim.
Ben buraya sizinle konuşmaya geldim.
Sen kimsin bir bana söylesene.
Boş ver kim olduğunu. Sen karşına oturttuğun, kahve ikram ettiklerine böyle mi ev sahipliği yapıyorsun?
Kellen yerinde, kulaklarında, burnunda, kralları bu kadar iyi ağırlamıyor. Bir daha karşıma çıkarsanız hepinizi dilim dilim doğrarım.
Eyvallah.